Merhaba arkadaşlar, son dakika uyarılar ile karşınızdayız. Marmara'da kuvvetli yağış alarmı. Sistemin yönü değişti. Bu arada turuncu kodlu uyarılar bile geldi. Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Meteoroloji için İstanbul dahil beş kente turuncu alarm ve yedi kente de sarı kodlu uyarı geldi. Meteoroloji uzmanı Profesör Doktor Şen, dünkü tahminlere göre Anadolu yakasında kuvvetli yağış gözüküyordu. Fakat şu anda bu sistemin yönü değişti dedi. Yapılan açıklamalarda, Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada Marmara'nın doğusu, Akdeniz'in iç kesimleri ve İskenderun Körfezi çevreleri, Batı Karadeniz, Sinop hariç, Balıkesir, Muğla, Trabzon, Rize, Artvin, Gümüşhane ve Ardahan çevreleriyle Denizli'nin güney ve doğu ilçelerinde yerel sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı, diğer yerlerin ise az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor. Ancak Meteoroloji Genel Müdürlüğü bu süreçte Balıkesir, İstanbul, e, Tekirdağ gibi bu illerimize ciddi bir uyarı verdi. Hatta İstanbul'da turuncu kodlu uyarı var. Bunu da sizlere belirtelim. Yani turuncu kodlu uyarı e, en üst kodun bir altı. Bu da şiddetli bir hava durumunun olacağını gösteriyor. Bunu da sizlere belirtelim. Şimdiden uyaralım. Hatta AFAD ve AKOM e, telefonlara mesaj bile gönderdi. Uyarı mesajları gönderdi. Yani durumun ciddiyeti aslında bu şekilde ortaya da konmuş oldu. Yapılan açıklamada ise şöyle dendi. İstanbul'da ilk saatlerden itibaren çok kuvvetli yağış bekleniyor. Sel, yıldırım, dolu, hortum gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olun dendi. Bu S M S'li uyarıda, yani mesajlı uyarıda. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bizler sizlere haberdar edeceğiz. Görüşmek üzere.